Yasin Özlü ben. Merhaba genç arkadaşım. Sana çok kıyak haberlerim var. Yeşili yemyeşil, mavisi masmavi, genci dip dinamik. Cık, olmadı sanki. Genci dinamik mi dinamik? Güzel Başiskele'mizin geleceğine dair bir şeyler paylaşmak istiyorum seninle. Genç arkadaşım, on dokuz Mayıs'ta seninle bambaşka bir hikayeye başlayalım istiyorum. Başiskele'de âlâ bir gençlik hikayesini gel seninle yazalım. Burada ana karakter sensin. Şehir senin, gelecek senin, hikaye senin. Kurtuluş mücadelemizin başlangıcı ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sana armağan ettiği on dokuz Mayıs gününü biz de Başiskele'mizde sana armağan ettiğimiz bir yılda başlamak istiyoruz. Nasıl mı? Bu yıl senin olacak. on dokuz Mayıs iki bin yirmi birden itibaren Başiskele'mizde gençlik yılını yaşamaya başlayacağız. Kontrolün sende olduğu yeni nesil gençlik merkezlerimizden çıkmak istemeyeceksin. Senin mekanın genç hanelerimizin müdavimi olacaksın. Genç büsümüzü gördüğünde bir sonraki durağına ondan önce koşarak gideceksin. Başiskele'mizde gençlik ruhunu yansıtacak size özel hazırlattığımız şarkımızı sizlerle birlikte söylemek için sabırsızlanıyorum. Başiskele'de her genç arkadaşımızın bir yabancı dil ve bir enstrüman bilgisi olsun istiyoruz. Müzik okulları ve dil okullarımızda daha güzel bir gelecek için yerini şimdiden almanı bekliyoruz. Sana özel bir tek Başiskele'mizde olan kitaphanemizi senin için hazırlıyoruz. Spor salonlarımızı zaten biliyorsun. Bir de spor okullarımızı görsen ateş ediyor, hayran kalacaksın. Evli veya evlenmek üzere olan genç arkadaşlarım için de aile yaşam merkezi ve evlilik okulumuz hizmetinizde olacak. Kariyer ve istihdam merkezimiz gelecek yolculuğunda sana arkadaşlık edecek. Ve küçük genç arkadaşlarım için çocuk üniversitemizin yanına çocuk akademimizi de ekleyerek geleceğimizi daha güçlü teminat altına alacağız. Sana bir yaz akademisi tasarladık ki sorma. Bu yaz hiç bitmesin isteyeceksin. Dijital hamlemizle bu şehirde sana dair her şeyi senin kanallarından seninle buluşturacağız. Yasin abinin daha anlatacak çok şey var. Sürprizlerimiz, hazırlıklarımız, her şey, her şey senin için. At fava bekle. Gençliğin kalbi Başiskele'ye atacak. Tüm gençler gençlik noktalarımıza akacak. Dağı, denizi, kadını, erkeği, yaşlısı, genci güzel Başiskele'mizde ala işler yapacağız ala. Takipte kalalım.